Evet arkadaşlar kuşumuz geldi. Kuşumuz geldi Allah'a şükür. Evet girdi. Şey. Ay namussuza bak. Gittin tabii oralarda patladın patladın geldin. Kendini boşalttın boşalttın geldin. Ha Ramazan abi.
Vallahi görmedik şimdi, inşallah iyi olur, yapacak bir şey yok.
Orada da kuşların içine girdi.
Nerede ben sana oradan
Her yerde kuşların içine girdi. Geldi. 1 2 3 4. Aferin.
İnşallah bir saat.
Aferin.
Dur.
3, 4, 5, 5.
Evet geliyor. Geliyor Ramazan abi.
Sana bir kaçak daha geliyor hacı. Kaçağa bak.
Abi yerim kaçağını.
Hani
Ya anne seni ya.
ne olmuyor sana.
Vay arkadaş bunlar nereden geliyor? Beni nereden buluyor yarış günü bu kaçaklar maçaklar. <laughs> Pırıltıcılar.
Kaçakçısın.
Vallahi bir kere olsun pırıltı vermemişimdir kaçağa. Aferin.
İnternetin gidecek.
4, 5. Aferin.
Bir kere bir sonunda 12 metre geç kalırız.
Git lan yine gez. Git gez. Git gez git. Geliyor. Ramazan abi. Aferin. Hoş gitti. Aleykümselam Hakan Yıldırım. Hoş geldin kardeşim benim. Arkadaşlar az önce bir kuş gösterdiler. Kuşumuz kayboldu. O yüzden yayını kapattım. Dedim ya kuş gelince tekrar yayın yapacağım.
Yedi.
Geldi. Hasan kaç dakika? Evet girdi gidiyor. 1, 2. Aferin.
Yüksek.
3 metre direği orada.
Tamam görüyorum kanka, şu değil mi ağaç?
He.
Şimdi alıştık ya, bak şuralara falan bir geliyor ya.
He. <laughs> Ya buradan geldi ya ondan yukarıdan aldı. Geziyor geziyor. Arkadaşlar kuşumuz yine açıldı. Geziyor. Saatini doldursun. Başka bir şey istemiyoruz. Burada.
Saatin de oluyor, saatin de oluyor.
Hasan kaç dakika olmuş?
Yok,
Şu an kaç geçiyor?
50 dakika oldu. 50 dakika oldu, 50.
50 dakika olmuş arkadaşlar. Son 10 dakika. Evet geliyor. Git lan gelme be.
Git. Aferin, yapma. Git. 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 Ya arkadaş ben anlamıyorum bu insanları ya. Canlı yapıyorum burada, sırt sırt arayıp duruyorlar ya. Bir. Olmadı.
Çakmak versene. Ses sınırı var ya arkadaş.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Şeker ihtiyacı yok.
9 tane geçerli seferi var arkadaşlar.
Efendim Ozan. Ya bize şimdi mi haber verin oğlum ya?
Evet geliyor.
Mesaj atmış bana da oğlum ben şimdi nereden bulacağız lan bu işi?
Efendim kardeşim.
Geldi. Girdi.
Abi.
Evet Kerem kardeşim nasılsın?
Aferin. 1, 2, 3,
Uçurmuyor ki canlı yayın yapıyoruz değil mi?
Ya.
4, 5. Aferin.
İyi iyi. Fena değil.
Vallahi bir kişi var.
Fena değil. Şu anda işte 20 dakikadır uçuyor. Canlı
Beyler yok ne varmış ya. Dün akşam haber verin.
Ramazan canlı yayın yapıyor şu an.
Bence
YouTube'dan yapıyorum abi. Geldi.
Biziz. Bir daha var 5. Bir de Mücahit birisini gitmiş. 6. Bir kişi eksik. İşte sonra haber verse böyle işte. Bizim kim istiyorsan
Yapacak da işte. Evet bir daha geldi.
Bunu takip ediyor.
1,
Ona ben bile bakayım da ben de bakayım bari.
2, 3.
Ondan değil.
Aferin.
5 metrede ses vermek zorunda. Arada basacaklar.
Şimdi bu geçersiz mi?
Geçersiz.
Ramazan o ilk bastığı yer arası 10 olacak. Akıllı oturacak.
Abi 10 metreye çıkmadan zaten basıyor.
Yok.
5 metreye kadar ses vermek zorunda girdiği anda. Aşağı.
Tamam abim.
Yoksa hedefine sokuyor kafayı.
Başkanlar işi biliyor abi.
7-8 metrede bir tane takla attı, o sesi geldi zaten. Takla sesi de yetmiyor bizde biliyorsun tüzükte. Kanat çalıştırmak zorunda.
Sıkıntı yok abim.
Yok yok, tüzükte öyle diyor kardeşim benim. Kuşun giriyor hedefine, yalnız çok geç basıyor kanadı.
Tamam tamam abim benim. Evet arkadaşlar, kuşumuz geziyor. Arkadaşlar beni arayan canlıyı izliyorsa Allah rızası için aramasın beni. Aramasın beni. Tekrardan söylüyorum. Canlıyı gören aramasın beni. Ben yayından sonra arayacağım. Geziyor arkadaşlar. Allah'ın izniyle saatini dolduracak.
10 metreden 6 metre geçiyorsa 3 metrede aldığımız sesten sonrasını yazıyoruz. Bizde o çok önemli. Yani gelişine kanat çalıştırması lazım.
10 tane geçerli seferi var.
Yani tamamını almıyor.
Eke erkek.
Bir şey yok. Herkesin bildiği bir şey var abi. Bilmediği bir şey. Ben bilmiyorum abi.
Evet abi sen bilme. Otur ben sana anlatacağım. Sen otur ben sana anlatacağım.
Keyif yapıyorum abi. Başkanlarla şimdi keyif yapıyoruz biz. Yarışa Değil mi?
Evet kuşumuz geziyor arkadaşlar.
Yeni şarkı bağlı.
Burada. Aynen Hakan'ım aynen.
Ben dedim ya size. Köpek var ya. Köpek altından çıkıyor. Baba gel otursana baba.
Yok ben oturmam.
Valla.
Evet bir şeyden korktu Hasan. Bir şeyden korktu yine.
Nerede o?
Bak burada. Atmaca yukarıda.
O atmaca geldi.
Bakın atmaca geldi.
Eyvah.
Hadi oğlum burayı terk etme, atmaca gitsin de sen geri gel. <laughs> Atmaca geldi, atmacayla burun buruna geldi.
O aşırı aşırı geldi. Yani harbiden atla döndü.
Vallahi döndü. Abi korkutuyor, stres yaptırıyor hayvana.
Yine gelsin.
Kuş burada arkadaşlar.
Burada bir tane uçmaz.
Kaç dakika oldu?
Oldu
He?
7-5 13 geçiyor. Bir dakika.
Kaç? 7. Evet arkadaşlar yine gidiyor gezmeye. Gitme oğlum o tarafa ya. Gözünü seveyim, orada ne var ya? Kaçakçı dolu oğlum orada. Atmacanın korkusunu hayvan ülkeyi terk ediyor. Az önceki yayını bundan dolayı kapattım. Ya orada şerefsizler kuş gösterip duruyorlar.
Köpek var köpek.
Geçene. Geliyor. Abiler selamınızı almadığım kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Selamını almadıklarım. Kusura bakmayın. Göremiyorum kuşa bakmaktan.
Kuşunu sevmiyorum, kuşunu seviyorum.
Buyur abi.
Bura diyorum. Kuşunu sevmiyorum, kuşunu seviyorum.
Evet.
Gel gel gel. Bu tarafa.
Göremiyorum 20'den ne
Nerede?
Açık mı yayın? Açık mı yayın?
Evet.
Niye öyle elinde tutuyorsun? Geçsene bu tarafa.
Buradan bakıyorum abi.
Benim için saçma işte.
Geziyor ya. Bak gördün mü yine kuş kaldırdılar bak. Ulan kavatlara bak ya.
Küfür yok, küfür yok canlı yayında. Küfür yok.
Kuş havladı, sen heyecan yapma ya. Kuş havladı.
Abi nasıl heyecanlanmasın adam ya?
Gelecek gelecek, hiç heyecan yapma.
Ramazan o tarafa git.
Dakika düşman.
Tamam baba sorun yok.
Açık kapalı.
Açık ya.
Kapat biraz dinlendir, gelince açarsın. 10 dakikası var onun gezmesi.
Bak orada kuş kaldı gibi.
Tamam baba bir şey olmaz, bir şey olmaz. Arkadaşlar beni görmekten sıkılabilirsiniz ama bekleyeceğim bu sefer. <laughs> Bekleyeceğim bu sefer. Kuşumuz geliyor, yapıyor, gidiyor, geziyor. Saati doldu arkadaşlar. Gerisi nasip.
Sağdan korkuyorum ben de.
Doldu doldu. O gelene kadar doldurur zaten.
Var 2 dakika var.
Evet, oldu ya sağ.
Yani 20 sene yapsa değil.
O güzel mi?
Yapar mı acaba? Kaçmasa yapar.
Böyle şeyde böyle duydum tamam mı?
Hasan, Hakan seni görmek istiyor. Selam söylüyor.
Hakan kim ya? Yıldırım mı?
He.
Hakan'ım benim ya. Adamın kralı.
Burada Vedat abi var.
Ya bu ne kadar arkadaşlık söylüyorlar ya.
Burada da hakemler var arkadaşlar.
Abi var, abi arkadaşlık söylüyorlar anasını satayım.
Tavukları bu yana Ramazan.
Hı, böyle arkadaşlar.
Şimdi gelir.
Vallahi bak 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 bak. İplere bak. Nasıl kuş gösteriyorlar ya. Psikolojimi bozdular arkadaşlar. Stresten şu an var ya, yemin ediyorum sana.
Kaşınmaya başladı.
Stresten kaşınmaya başladım. Lan bir huzur verin ya. Lan bir huzur verin, huzur. Lan kuşunuz yoksa kuş verelim ya. Vallahi veririm. Yemin ederim veririm. Ben cömert adamım. Gelin kuş vereyim size. Lan yakamı bırakın pezevenkler. Arkadaşlar görüşürüz. Ben acayip sinirlendim. Ya bunlar nasıl insanlar ya? Aleykümselam Selahattin abim. Resul abim teşekkürler. Ya abim yarışa kuş atıyoruz. Oradan kuş gösteriyorlar. Buradan kuş gösteriyorlar. Lan namertler kuş vereyim size ya. Yapmayın bunu. Yapmayın. Kuş ne güzel çalışıyor. Kuşun sistemini bozuyorlar abi. Kuşun sistemini bozuyorlar ya. Yemin ediyorum sistemini bozuyorlar. Kuş Eke 3 yaşında. Biraz da kızmış. Aha geldi. Geldi, hadi gel oğlum. Evet abi o değil mi? Bizim kuş o değil mi?
Nerede?
Bizim kuş o mu o mu? Ben karıştırdım ya. Kafayı yedim ya.
Kuş uçuyor bak.
Ya oradan kuş uçuyor, buradan kuş uçuyor. Evet bizim kuş burada burada. Geldi geldi abi.
İki tane uçuyor.
Geldi.
O mu?
Bu gelen abi işte. Yok yabaniymiş ya lan o.
Ne var değil.
Ulan
Karda.
abi gözlerim gitti ya. Vallahi psikolojim alt üst oldu. <laughs>
Karga gitse de
Tamam. Yabani bile kuş olarak neredeyse göreceğim ya. Beyin gitti, beyin devrelerim yandı.
bir de karga da var.
Ulan niye kuş gösteriyor ben anlamadım ya.
Kargayı görüyor musun? Nasıl atıyor bunu? Ama ne var artık?
Ramazan abi. Bizim kuş orada bak.
Emin misin?
Binanın üstünde uçan o bak kuşla beraber.
Yok. Bence o değil.
O bence o. Ben kuşumun uçumunu tanıyorum. Bak şurada uçan var ya abi bak bu tarafta. Abiler görüşürüz. Ben yine yayın yapacağım. Görüşürüz.
Bana ne bir tarafa gideyim mi?
Vallahi gideceğim.